Yılport Samsunspor Futbol Direktörü Fuat Çapa, Sivasspor maçında alınan galibiyetle ligin ateş çemberinden kurtulduklarını belirterek şunları söyledi.
Evet, karşılaşmaya zaten iyi konsantre olmuştuk. Yani bu karşılaşmanın ne kadar önemli olduğunu e, Trabzon karşılaşmasından sonra net bir şekilde e, oyuncularımızla paylaştık. Onlar da e, iyi bir konsantre şekilde karşılaşmaya başladılar. E, golün erken gelmesi tabii ki karşılaşmayı biraz bizim adımıza e, rahatlattı. E, iki sıfırdan sonra da tamamen yani oynanması gerektiği gibi, yani daha değişik, daha skoru belki üretme adına bir şeyler yapabilirdik ama hafta içi hafta sonu maçları göz önünde bulunduracak olursak e, temponun zaman zaman düşük olması da gayet normal. Ama bugün çok e, böyle e, çok deneyimli, çok e, skor için nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynadık. E, bu bizim adımıza e, güzeldi. İlk defa sezon başlayalı işte o alttaki hattan e, kurtulduk. Bu da bizim adımıza en azından moralmen olsun sevindirici.